Evet, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasa göre yapalım. <clears throat> Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan hisse almayın sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle ucuz, müthiş karlı ucuz şirketleri konuşacağız. Onlardan bahsedeceğiz. Roket olacak hisseleri bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman ilk hissemiz burada. Tabii siz diyeceksiniz hocam bugün zaten tavan yapmış. Evet, bugün tavan yapmış ama hissenin temel olarak da hisseyi inceleyeceğiz. GSD Denizciliği inceleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane daha hisseyi inceleyeceğiz. Süper karlı hisseleri sizlerle burada paylaşmaya çalışacağım. Şimdi GSD Denizli'ye baktığımız zaman bugün güzel bir tavan yaptı ve alımlı. Bakın şurada hacimleri çok güzel alımlı. Şimdi baktığımız zaman GSD Denizli'ye daha yeni bakın şurada çanağını daha yeni tamamlamış ama bir türlü bakın şurayı yeni kırmış. 4.80 çok önemli bir yer. 4.80'i kırdıktan sonra burada biraz oyalanmış. Bakın bir kere daha kırmış burayı. Ne zaman kırmış? 11 Mayıs'ta kırmış. 4.66 kırmış. Tekrar aşağı indirmişler. Şimdi burayı bir kere daha kırıyor ve burada önemli dirençler var. Bakın 5.23. Burayı da kırıp yukarı doğru bir kulp yapma olanağı varken kulpü böyle değişik bir şekilde yapıyor. Bakın burada 100 gününe değiyor. Bakın aşağıda 200 gününe kadar da bir iğne atmış. Ve şöyle kısa vadede ben hissenin şöyle baktığımız zaman bir çizgi çizdiğimiz zaman kısa vadede şöyle bir aralık fiyat aralığına bakalım. Şöyle bakın kısa vadede hissenin şuraları görme ihtimalinin yüksek olduğunu bakın şöyle koyduğumuz zaman 6 liralar zaten 6-7 arası buraları görme ihtimali yüksek olan bir hisse ve daha da yukarılara yani çift hanelere gidecek bir hisse. Yani bu hissenin tavan tavan gitme olanağı var. Şimdi nasıl var ona da bir bakalım, temeline bakalım arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman net dönem karını 28 milyondan 121 milyona çıkarmış. Öz kaynaklarını 700 milyondan 860 milyona çıkarmış. Borcu olmayan bir şirket denizcilik sektöründe bakın ulaştırma, denizcilik çok önemli arkadaşlar. Bakın denizcilik sektöründe öncü. Yani baktığımızda karları çok yüksek bir şirket. Şimdi ödenmiş sermayesi 150 milyon. Tabii 120 milyonluk bir kar getirmiş. Bunu biraz daha 200-250 milyon çıkarırsa çok daha iyi yerlere gelecek. Bakın FK'sı 3.52, PD'si 0.94 çok bedava bir hisse arkadaşlar. Bedava ve yüksek karlı bir şirket. Şimdi baktığımız zaman ödenmiş sermaye 150 milyon, fiil dolaşım %31.
Burada dikkat ettiğimiz brüt karının %59'dan bakın %66'ya çıkarmış. Zaten şirket %71'den buralara düşmüş. Yani çok karlı bir şirket. FAVÖ'de %71'den %77'ye, net kar %70'den %90'a çıkmış. Ve her geçen ayda, her geçen bilançoda öz kaynağını arttırmış bir şirket. Yani baktığımız zaman ve Fintables'e baktığımız zaman yabancı takaslarda da deli bir şekilde toplanan, bakın Ağustos ayında 2 milyon lot kadar yabancı takaslarda alınan şirket. Yani baktığınız zaman 2 aydır Temmuz ve Ağustos'ta 2 milyon, Temmuz'da 665 milyonluk bir lot, 600 milyonluk bir lot alınmış sevgili dostlar. Yani baktığınız zaman GSD Denizli'nin önü açık. Ben hani buralardan belki tekrar geri gelebilir. Böyle kademeli girmekte fayda var arkadaşlar. Kademeli girmekte fayda var. Önümüz kış ve denizcilik çok önemli. Yer kapsıyor. Onun için ben GSD'nin biraz, yani yarın hemen hisseye tabii böyle dalmayalım. Biraz bekleyelim. Biraz geri çekilirse çok güzel bir yerden alıp yolumuza devam edelim. Yani GSD Denizli'nin çok güzel yerlere, çift haneler. İlk hedefi 6.50 arkadaşlar. İlk hedefi 6.50. 6.50'den sonra çift hanelere doğru gideceğini düşündüğüm şirketler arasında. Diğer müthiş karlı ve ucuz şirket Arsan sevgili dostlar. Şimdi Arsan'a baktığımız zaman evet Arsan da şöyle bakalım. Bugün o da tavan yaptı ve şirketin temeline baksa sevgili dostlar. Bakın Arsan nerelerden gelmiş? En son 4.84'müş. Biliyorsunuz Arsan bölünmüştü. Arsan 8 lira 9 lira arasındayken bölünmüştü. Yani bir kere 8'e kadar gidecek. Bölündüğü yere kadar gidecek. Ben orayı da geçeceğini düşünüyorum Arsan. Önce bir temeline bakalım. Sonra tekrar döneriz oraya. Şimdi temeline baktığımız zaman Arsan'ın öz kaynaklarını arttırmış. Net dönem karını 72 milyona 133 milyona çıkarmış. FK'sı 4.28, PD'si 1.50. Çok ucuz bir şirket arkadaşlar. Yani <laughs> PD olarak, FK olarak çok ucuz kalmış bir şirket. Tekstil, giyim ve deri sektöründe %36'lık bir fiili dolaşım var. Şurada brüt karı %5'ten %19'a, FAVÖ'nün %1'den %17'ye, net karında bakın 16'dan %30'a çıkarmış. Ve eğer 3 ayda bir de öz kaynağını %37'den %43'e çıkarmış bir şirket. Şimdi yabancı takasında baktığımız zaman yabancı takasında fazla alımlar olmasa da yani Temmuz ve Ağustos'ta güzel alımlar var arkadaşlar. Çok büyük alım olmasa da ama 500 milyonluk gibi bir 350 binlik bir lot alımı ve Temmuz'da 100 binlik bir lot alımı var. Bunlar çok önemli. Yani yabancının topladığı bir şirket arkadaşlar. Ben Arsa'nın da arkadaşlar ucuz karlı şirketler arasında çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Yani Arsa'nın da burada nereden baksanız bir çift hanelere gitme olanağı var. Hani buradan hemen girmeyelim tabi. Buradan hemen girmeyelim. Şurada 6.08 bir desteğini dokunup tekrar yukarı çıkabilir. Ama hisseye de bir anda dalmayalım. Şimdi diğer üçüncü hissemizde Banataş. Şimdi arkadaşlar Banataş'a baktığımız zaman Banataş Bandırma Ambalaj. Bu şirketin de bakın 2 gündür çok iyi gidiyor. Yani 3 gündür güzel bir alımlı gidiyor. Şu 50 gününden dönmüş. 4.20'den dönmüş. Yani daha bu yolun başında arkadaşlar. Şimdi tamam burada 2-3 tavan yapmış gibi görünüyor ama çanağını daha yeni kırdı. Yani 4.99 5'te bir çanağı vardı. Ve çanak boyu kadar da hissenin gitme olanağı var. Bakın şurada şöyle bir ölçelim çanak boyunu. Şöyle baktığımız zaman tam dipten almasak da şöyle, evet, şöyle bir çanak boyu yaptığımız zaman buradan nerelere gidebilir ona bakalım hemen. Buradan hemen hemen 7'lere 7.50'ye kadar gitme potansiyeli var. Ve buradan sonra daha da yukarılara gitme potansiyeli var. Nereler destek dersiniz? 4.60'lar önemli destek. Yani 4.60'a kadar tekrar gelebilir. Ama Banataş'ın da hemen temeline bakalım. Banataş'ın da temeline bakalım. Şimdi Banataş'ın temeline baktığım zaman sağlam şirket arkadaşlar. Yani buralara gelmesi rastlantı değil. FK olarak ucuz, PD olarak ucuz, FD dolaşımı 58 çok iyi. Ödenmiş sermayesi 120 milyon ödenmiş sermayesi var. Net dönem karını işte burada 59'dan 100'lere 150'lere çıkartırsa bir patlama olur. Öz kaynağında bakın her 3 ayda bir arttıran bir şirket. Sadece burada net kar marjında biraz aşağı doğru gidiş var ama ben bu şirketin de çok iyi seviyelere geleceğini düşünüyorum. Yabancı takasında çok belirgin bir şey yok. Ama dediğim gibi Banataş'ta hani buralarda çok oyalandı zaten. Bakın şuralarda çok oyalandı. 4.30'larda çok oyalandı. Yukarı aşağı yukarı aşağı götürdüler. Ve şimdi ilk hedefini ben dediğim gibi burada 6-7'lere kadar gitme olanağı var sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, burada size 3 tane hisseyi verdik. Ucuz karlı şirketler arasında siz bunlardan üçünden birini seçebilirsiniz. Tabii ki bu şirketler bu bilanço ayında bu fiyatları fiyatlayacağını düşünüyorum. Daha da fiyatlayacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi kademeli girin arkadaşlar. Bir hisseyi komple girmeyin. Kademeli alım yapın. Her zaman kademeli alım iyidir. Bir de arkadaşlar alta açıklamalara Instagram adresimi bırakacağım. Oradan bana DM'den ulaşabilirsiniz. Hocam ben özel destek almak istiyorum, VIP destek almak isteyen arkadaşlarıma da bana Instagram'dan şey atabilirler. DM'den bana mesaj atabilirsiniz sevgili dostlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmuyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Saat 21.30'da bugün canlı yayınımız var. Herkesi bekliyorum.